Gel Sero. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Sigara içeceğim müsaadenizle.
Şu anda canlı yayındayız. Maçlar öncesi birçok maçımız var. Serhat hocamla beraber değerlendireceğiz. Arkada Görkem var görmüş olduğunuz gibi. Onun yanında da arkadaşı var, ismini bilmiyorum. Şimdi maç maç gidersek aslında hemen açıyorum. Bir saniye. Bir onu kontrol etsene YouTube'dan. Bir baksana bro. Var mı bro? Bakıyor mu Görkem?
Ben de hocamızı arayayım. Hocamız gelecek maça. TFF'den.
Evet Görkem. Görkem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hocan kapıya çıkartacak.
Var değil mi ses? Okey.
Ha, altta başlıyor da hadi.
Evet, şimdi Serhat hocamla beraber haftanın aslında dünkülerle başlayıp haftanın değerlendirmesini yapalım. Daha bitmedi tabii şey öncesinde, maç öncesi takımlar sıralama. Çift Havuzlar dün Anka ile oynadı Serhat hocam.
Evet.
Anka'nın galibiyetiyle tamamlandı tamamen.
Anka dün zaten 5 haftadır kazanıyorlardı. 6.yı da eklediler. Bu arada Çiğdem'le Murat da yanımızda kendileri.
Evet, güzel bir galibiyet serisi var.
Merhaba, hoş bulduk.
Çifthavuzlar bu zor dönemden geçiş evresini tamamlayamadı. Her takım yaşıyor. Anka'da kötü başlamıştı. Onlar iyiye yöneltti. Çifthavuzlar biraz yani 4 maçta 4 mağlubiyet.
Evet, kötü kötü ilerliyorlar.
İlk 4'ten şimdi 10. 12. sıraya gerilediler. Artık
Şu anda son puan durumuna göre bu hafta oynanmamış maçlara göre 6. sıradalar 15 puanla ama yaklaşık 4 takımda
yok, o değil ki.
bu hangisi? En son attığına bakıyorum. Ha pardon, evet burada. 10. sırada 15 puanla, evet.
Evet, yani şöyle artık onlar biraz daha bu hafta da playoff'ta kimi yani playout'ta kimi oynatacağım kadrosuyla gelip artık oradan bir şeyler yapıp playout'a bomba gibi gelecekler. Maç maç bakacaklar.
Evet.
Burada yani uzun bir maraton ama herkes herkesi yenebilecek kapasitede. Zaten sorun da bu. Hani bunun birincisi de aynı, 18.si aynı. Hani biliyorsunuz geçen hafta Karlıtepe evet biraz eksiği vardı ama Sırapınar
Evet, Sırapınar çok güzel bir sürpriz yaptı orada. Sırapınar'ın güzel sürprizi oldu. Karlıtepe'yi yendi.
Ama bu hafta da biz, yani ben şahsen Sırapınar'dan bir atak daha bekliyordum Fair Play Boys adına ama Fair Play Boys öyle bir oynadı ki yani iki takım da çok güzeldi ama iyi taraf Fair Play Boys oldu ve bayağı 6-2 falan bitti sanırım.
Evet, gerçekten dün ayaklarına sağlık.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii 6-2 bitti mücadele ama Sırapınar yine dünyaları kaçırdı.
Evet.
3 tane direkleri vardı.
Evet. Evet, bayağı direkleri vardı.
Çok temiz maç oldu. Çok keyifliydi görsel açıdan da.
Oranın rovaşataları falan.
Güzel mücadeleydi. Çiğdem'den bu haftanın başlangıcı Çiğdem.
Ya bugün evet.
Murat'tan
Çiğdem.
Yeni transferimiz var.
biraz alalım.
İshak Kuş.
<laughs> İshak mı geliyor? Gelsin. İshak severiz.
Çiğdem de yani iyi başladı ama sonrasında bir kadro istikrarı sağlayamadı ama orada bir şey oldu ve istedikleri sonuçları alamadı Çiğdem.
Kadro.
Hazır kaptan yanımızdayken soralım sebeplerini yani. Kaptan niye böyle oldu?
Niye böyle oldu? Kadro istikrarımız yok. Her hafta farklı kadro.
Evet.
Benim çok da söyleyecek bir şey yok yani.
Evet.
<laughs>
Ya biraz da tecrübe oluyor aslında baktığımız
Aynen.
Ya evet.
zaman.
Yani playout var.
Aynen. Playout var.
Playout'a hazırlanır.
Playout'a bakacağız artık. Kim var kim yok.
İnşallah <laughs> tam 9 kişi gelirse güzel olacak diyor Murat.
Gold Boys'taki Serhat Hocam. Gold Boys da çıkışta. Yani Gold Boys'u hemen hatırlayalım.
Gold Boys evet. Cumhur bu aralar gözlerimizdeki pasları siliyor.
Cumhur attığı Görkem'in bir yorumu var mı?
Görkem'in bir yorumu var. Görkem'in zaten yorumu olmadığı bir şey yok.
Evet, o da doğru. Gold Boys 7 puanla 15.
Görkem sevdiğimiz bir kardeşim.
sırada ama şu son 2 haftadır 3 haftadır güzel puanlar topluyor Gold Boys'ta. Evet, Cumhur kaleyi görmesin.
<laughs> Cumhur kaleyi görmesin yeni terimimiz.
Bugün Çiğdem'e de aynı şekilde şey olacak. Evet, sonraki maçlara bakalım.
Ve aleykümselam.
İlk Aleykümselam. Yayındayız kanka. Bir el salla istersen. Yayındayız orada.
<laughs>
Merlin Yargıçlar bu hafta Cumhur da geliyor.
Evet, Cumhur demişken Cumhur'u alalım.
Evet.
Cumhur'u alalım. Cumhur hemen gelsin.
Cumhur Bey, sizi böyle alalım. Evet, Cumhur da geliyor.
Evet, Cumhur geliyor şu anda. Aleykümselam diyelim Cumhur'a da. Cumhur'cum hoş geldin.
Evet, hoş bulduk arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Otur. Canlı yayındayız şu anda.
Cumhur
Seni andık.
Ben geldim. İyi insan
Gözlerimizin pasını siliyor dedik.
lafın üstüne, evet.
lafın üstüne gelirmiş.
Mesela ama kameradayız. <laughs> Evet.
Evet. Kamera götürüz önüne.
Son haftalardaki üstün performansından dolayı neler söylemek istersin?
Çok yaklaşma.
Bu hafta neler yansıtacaksın bizlere? Play-out sistemini getirdik biliyorsun. Takımdan beklentilerin, hedeflerin neler? Onları soralım öncelikle sana.
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Play out burada mı? Play out beklediğimiz bir durumdu. İstiyorduk zaten. Yeni takımlar eklendi. Gelmesi gerekiyordu. Öyle beleşe konmak yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Öyle bir iki hafta maç oynayıp da öyle hemen playoff oynayayım yok. Biz playout'un olmasını gerçekten istedik.
Evet.
Güzel oldu. Herkes için hayırlısı olsun. Lig iyi gidiyor. Son dönemlerde maçlarımız iyi geçiyor. Galibiyetler alıyoruz.
Valla
Bunlarda bayağı bir çıkışınız var Cumhur. Hani bunu neye bağlarsın?
bunu neye bağlıyorum?
Senin de ekstra performans arttırıcı bir şey aldığın söyleniyor.
Aslında takımı takım
Yoksa misir macunu mu yedin?
ancak yeni oturdu. Henüz yeni oturdu. Biz takımı lig bitti yeni oturttuk. Ben de buna şaşırıyorum.
Buradan ikinci sezona mı bir mesaj veriyorsun?
Şimdi ikinci sezona mesaj veriyorum ama ikinci sezon ilk öncelikle hakemin değişmesi lazım.
Değişti bugün. Şimdi sizin maçta ben yokum mesela.
Onu söylüyorum.
Bugün ben yokum sizin maçınızda.
Yok musun?
Evet. Ben burada kenarda.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Gel arkamıza gel.
Bugün bizim için güzel bir gün.
<laughs>
<laughs> Hakem değişmiş.
Maçın daha güzel geçeceğine inanıyorum.
Maçın fair play çerçevesinde geçeceğine inanıyorum. Hakemi dinlendirmemiz gerekiyor.
Evet, çok yoruluyor.
Hakem çok yoruldu. Gerçekten çok yoruluyor. Serhat, bu kadar parayı ne yapacaksın? Bu kadar parayı nereye götüreceksin? Kardeşim sen dinlen, istirahate çekin. Biz başka hakemler görmek istiyoruz.
Ama onları da gördük. Neler yaptığınızı biliyoruz onlara da. Şimdi bana nazınız geçmiyor diye mi böyle oluyor?
Sanırım. Aslında sana nazımız geçiyor.
Ama <laughs> ya adalet biliyorsunuz artık.
Farklı olması lazımken olmuyor. O Serhat güzel bir kardeşimiz. Hakemimiz sağ olsun güzel yönetiyor maçları. Ama gerçekten bir yorgunluk kendisinde seziyorum. Son haftalara yaklaştık. Son haftalara ortalık biraz karışacak gibi.
Yok, iyi yönde yani. Kötü yönde değil yani.
Çünkü iyi yönde tabii kötü seyir zevki olarak hakikaten çok güzel maçlar görüyoruz.
Seyir zevki olarak karışıyor.
Yani şu takım kötü, şu takım iyi diyemiyoruz. Son haftalarda herkes bir değişti. Bütün takım değişti.
Sırapınar Kartepe'yi yendi mesela.
Yani mesela yani Sırapınar, Karlıtepe, yani neyin ne olacağı belli değil. Turnuvanın sonuna kadar beklememiz gerekiyor güzel sonuçlar için. Umarım buradan sakatlanan arkadaşlara da çok geçmiş olsun diliyorum.
Evet, çok fazla sakatlık geçiren arkadaşlarım.
Çok fazla sakatlanan arkadaşlar oldu.
Evet, hepsine tekrardan geçmiş olsun.
Kiminin kemiği kırıldı, kiminin ayak bileği kırıldı, kiminin kaburgası çatladı. Buradan hepsine geçmiş olsun diliyoruz. Bir an önce iyileşip sahalara daha iyi dönebilmelerini temenni ediyoruz.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim sizlere.
Size de iyi şanslar bu maçta.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İki takıma da başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
<laughs> Evet, şimdi bir sonraki karşılaşmaya geçelim. Gezer Karlıtepe. Gezer sonradan eklendi ligimize ama iyi adapte oldular diye düşünüyorum.
Evet ama kadro
Tek sıkıntıları formaları yok.
evet.
Formaları beni yoruyor olmaması. Karşısında Karlıtepe var. Ligin ikinci takımı. Yani zor bir mücadele olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Serhat?
Ya şimdi Gezer'de de bu şu anda hani bu yeni takımlarımız aslında bizim sonradan giren takımlarımız İkinci sezona hazırlık gibi girdiler. Bunu her seferinde söylüyoruz. Onlar da bir adaptasyon sürecindeler. İyi atlattılar İbrahim dediğin gibi. Ama evet, kötü bir değil.
Gezerde o parantez
Keşke baştan girseydik, geç kaldık dediler. Hani biz elimizden geldiğince hani turnuvayı adapte etmek istiyoruz ama biliyorsunuz hani ekstra takım ekleme gibi bir lüksümüz yok. Sadece eğer takımlar çok zor durumda çekilmek durumunda kalırlarsa haklarını alır mısınız diye bize talepte bulunan takımlara bunu yöneltiyoruz. Ha, bundan dili yanan birkaç takımımız da oldu. İyi rakip geldi, gitti, bir şeyler oldu ama bunlar çok normal. Niyetimiz belli. Adil bir şekilde burada da olduğu gibi şeffaf bir şekilde bir şeyler yapmak. Gezer'i ben tebrik ediyorum. Onlar da bizim Ümraniye'den gelen bir takımımız. Geliyorlar babalarıyla beraber, burada babalarına başkan yapmışlar. Çok şahane efendiler. Saha içi reaksiyonlar çok normal. Hepimiz futbol oynadık. Onlara zaten biz duymuyoruz. Haricinde bir problemimiz yok. İki takıma da şimdiden başarılar diliyorum ben yani.
Şimdi bir sonraki maçta Ali Bahadır Real Building maçı.
Evet, o maçımız Ali Bahadır'ın 6 sakatı bir kırmızı kartta olduğu için onlar gelemiyorlar bu hafta. Beykoz Saint Germain şimdiden bir 3 puan aldılar. Onlar da Bilal'le konuştuk, teyit ettik. Yani Bilal dedi ki biz zaten hani gelme taraftarıydık. Çünkü playout'lara iyi girmem lazım. Bir maçıma bile tam kadro gelemedim. 8 maçımızda da belki böyle kısa bir kesit yapabiliriz. Onların böyle bir problemi var. Beykoz Saint Germain de iyi başlayıp sonunu iyi getiremeyen bir takımımız.
Beykoz Saint Germain iyi başladı gerçekten. Yani Berkecan olsun, Emirkan olsun iyi iyi çocuklar, iyi de şeydiler.
Tabii tabii tabii.
Bize de çok yardımları oldu bu arada.
Kesinlikle.
Hani ama sonrasında toparlayabileceklerini düşünüyorum. Bence playout ya da playoff'a kalırlarsa hala şansları var diye tahmin ediyorum. Hemen bir daha kontrol edeyim. Beykoz Saint Germain 9 puan 12 olur. Yok biraz iki playout'ta
Ya playoff'ta sırasını yükseltip daha iyi yerlerde hani oradaki strateji de çok önemli İbrahim.
evet.
Şimdi hani ben playoff'a kaldım bu puanla kalayım değil amaç.
Evet. Yok.
Yani burada biraz daha yükselirsen ne olur? Biraz daha oturmamış takımla oynarsın, şansını daha fazla katlıyorsun.
Evet. Evet.
Yani bu da tamamen orada masada oynanacak oyunlar yani.
Yani
Sadece sahada değil yani müsabakalar.
şimdi 3. sırada olan Beykoz 1908 derbi var Güldal FC ile.
Evet, bir derbimiz var bugün.
Görkem seni böyle alalım.
Evet, Güldal FC gelmiyorum diyor kendisi.
Güldal FC 1908 maçı. 1908 Beykoz maçı. Yani bugün gerçekten seyir zevkinin yani doruklarda olabileceği bir maç diye düşünüyorum. Çünkü sonraki maçlar şu şekilde zaten. Boğaz'ın yargıçları acaba puan kaybedebilecek mi Ayazma'ya?
Evet, Ayazma derbisi de var. İki tane üst üste sert maçımız var.
Ayazma, Ayazma çok kuvvetli. Bu aralar son 3 maçta güzel istikrar sağladılar. Hani Güldal maçına hemen geçmiyorum, yanlış anlamayın. Arka arkaya çok güzel maç var. Bence Bence ekranda kalın, canlı yayınları takip edin. Bu hafta gerçekten çok çok iyi maçlarımız var.
Sonraki maçta da playoff'ta kimin nerede kalacağını ilgilendiren bir maç.
Aynen öyle.
Raspiska ile Real Building.
Evet.
Raspiska playoff'a kalabilecek mi? Real Building yerini sabitleyebilecek mi?
Evet, aynen öyle.
Çok önemli iki müsabaka. Çünkü bu haftadan sonra bir haftamız var.
Aynen öyle.
Burada da artık dananın kuyruğunun koptuğu yer yani.
Artık kuyruğunun koptuğu yerdeyiz yani.
Artık herkes canını başına verecek.
Evet. Şimdi Güldal 1908 maçına dönersek, yani Güldal bence evet transferleri de çok iyi Güldal'ın bu arada. Yani çok güzel transferler yaptı.
Ya,
İlkay'ı gönderdiler.
evet.
İlkay'ı Anka'ya gönderdiler.
<laughs> Anka'da yıkayama nasıl kalecilik yaptı bu hafta?
Evet, bu hafta çok iyiydi İlkay. Hani değişikti. Değişik bir strateji.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Evet. Gold Boys'tan Oktay.
<laughs>
Ondan sonra 1908 Beykoz'da
Onlar da derbiden çıktılar, biraz dağıldılar.
yani ben evet.
Onlarda da çünkü sporcularının çoğu kendi firmalarında, iş yerlerinde de futbol müsabakalarına gittiler. Bu yüzden de kadroları 25 kişi de olsa oturtamıyorlar.
Aynen öyle.
Biliyorsunuz sağlık problemleri, hava koşulları da etken. Tabii Serzeniş'te bulunsalar da saatte de problem yaşadıklarını söylüyorlar. Ama bu her takım için eşit. Biliyorsunuz listeyi zaten paylaşıyor.
Ki bunun schedule'larını hepini paylaştı zaten Serhat. Yani nasıl paylaşım yapıldığını. O yüzden saat konusunda herkesin hemfikir olabileceğini düşünüyorum. Boğaz'ın yargıçları Ayazma. Bugünün kritik maçı.
Yani Boğaz'ın yargıçlarına namağlupluğu
Yani artık bence Ayazma
bitecek mi bugün onu göreceğiz.
bugün bitirecek. Yani benim hissiyatım %51'e 49 ama yani Ayazma hani tabii spiker olarak şey değilim ama tahmini yönde bir iddia oranı olsaydı bugün Ayazma'ya oynardım gibi duruyor yani. Sürpriz maçlı diye bekliyorum ama tabii Murat İlhan, Yakup İlhan, yani bunlar takımı yöneten iki tane dev insan. Yani iyi de gidiyor sirkülasyonu, yenilmediler. Tuhaf bir şekilde. <laughs> Bir Karlıtepe beraberliği mi var?
Yani Karlıtepe beraberlikleri haricinde puan kayıpları yok. Bir erteleme maçında bir 2-0 geriye düştüler Real Building'e karşı.
Puan kayıpları yok yani.
Yani o maçta gerçi bunu Muratlar da söylüyor. Hani bir an kaybedebilirdik dedi ama onlar da kendilerini şöyle avutuyorlar. Büyük takım kötü oynayıp da kazanabiliriz ki kazandılar da 4-2 bitirdiler müsabakayı.
Evet. Evet.
Yani gerçekten tecrübe mi şans mı onu yani playoff'ta da görebiliriz. Bugün de görebiliriz. Artık çünkü iki formda takım deyip ikisi de şu an çok formdalar.
Ayazma abi yani Orhan
Orhan gol kralımız.
gol kralı yani kimse tutamıyor.
Tutamıyoruz.
Yani geçen hafta ben anlattım. 3 kişi yere düşürmeye çalıştı adamı.
Evet, haftanın golü seçildi.
Adam düştü. Haftanın golü seçildi zaten. Adam düştü kalktı düştü kalktı. Vurdu gol oldu, yere bıraktı kendini.
Şunu hemen bir hocamızı arayayım ben, sen bir tut.
Yani Orhan gerçekten muhteşem bir performans sergiliyor. Arkasında gol krallığında hemen onu da hatırlatayım. Mehmetcan var diye hatırlıyorum.
Evet, sakatlığı bulunan Mehmetcan kardeşimiz.
Sakatlığı var. O şu 2 haftadır gol atamıyor. Raspiska'da Enes. Enes de durgun bu ara ama atmaya devam ediyor yani Enes de durgun dediğim. Ve arkasından da Vito geliyor Güldal'dan. Tuhaf bir şekilde Vito Bayağıdır gol bulamıyor. Hani böyle arka arkaya gol bulamıyor diyeyim. Bu saydığım isimler çok fazla gol bulan maç içerisinde. Ama bu aralar performansı yani daha çok takıma yönelik performanslar sergilediği için gol yollarında birazcık problem çekebiliyorlar. Arkasından Berat geliyor. Boğaz'ın yargıçlarından. 10 golle şu anda 1, 2, 3, 4, 5. sırada. Arkasından Emin geliyor. Emin son 2-3 haftadır çift havuzların gidişatı kötü olduğundan kaynaklı. Emin de aynı şekilde performansı kötü ama 9 golle hala 6. sırada. Berkcan frikik golleri, yani ligin en çok frikikten gol atan Berkcan.
Evet, 2 mi ya da 3 mü ne frikik golü var.
Berkcan'ın iyi var. Servet zaten, Servet'e bir şey söylememize.
Ama Servet'in çok maç eksiği var.
Evet, çok fazla.
3-4 maç kaçırdı.
Orhan Sırapınar'da. Orhan çok çabalıyor, çok deniyor. Çok şey yapıyor. 7 ile şu anda ama Orhan dediğim gibi Ayazma'da 18 golle şu anda 1. sırada gol krallığında. Hemen bir sonraki maça geçiyorum. Ayazma bu arada güzel topladı. Arada puan kayıpları yaşadı, problemler yaşadı ama sonrasında güzel galibiyet sıralaması oluşturdu. Son maç, haftanın son maçı Real Building Raspiska. Real Building Raspiska tehlikeli bir maç. Raspiska tehlikeli bir takım. Aynı şekilde Real Building 6. sırada 18 puanla. Raspiska da hemen arkasında. 8. sırada 16 puanla. Yani Raspiska alırsa önlerine geçiyor. Real Building kaybederse oradaki ortadaki sıralamada yerinde böyle bir çatırdama olur. Çok tehlikeli maç. İzleyin, bizde kalın. Kesinlikle son 3 maç. Yani diğer maçlarımız da aynı şekilde çok iyi. Ama bu hafta gerçekten bütün maçlar kader belirleyecek maçlar diyebilirim. Bugün şöyle bir inovasyonumuz var. İlk 3 maçı başka bir hakem yönetecek. Hakem ısrarından kaynaklı. Haklı ya da haksız bunu ben savunamam.
Eski üst klasman hakemimiz Enver Şahin kendileri şu anda faal olarak görev almıyor ama kendisi yine federasyona bağlı masa tenisi branşında aktif olarak hakemliğini gerçekleştiriyor. Çok fazla müsabakasını zaten ben de şahit oldum. Bugün kendileri bize destek olacaklar. Elinden geldiğince 2-3 maçı o alacak. Geri kalan maçları ben alacağım. Yorgunluk olmasın, kararlar etkilenmesin diye böyle bir yol izleyeceğiz. Playoff'larda da ya da playout'larda da sahada amcam varsa ben varda, varda ben varsam ya da sahada başka bir hakem varsa ki %100 başka bir hakem olduğunda varda ben olacağım. Ama ben içeride olduğumda ama zamanda da burada bir hakemimiz VAR'dan arkadan yayını izleyip hakem doğrultusunda VAR'a çağıracak. Yani onu burada netleyelim. Yani ben itiraz ediyorum değil. Hocam sen bu pozisyonu kaçırdın. Burada kırmızı kart vermen lazım gibi ya da penaltı vermen lazım gibi VAR'a çağıracak ve hakem izleyip kararını ona göre onayacak.
Evet.
Efendim?
Serhat Hocama açıklamaları için teşekkür ederim. Maç önünden şimdilik bu kadar. Golliga hepinize sevgiyle saygıyla sunar. Şimdi canlı karşılaşmaya geçeceğiz. Karşılaşmamız zaten biliyorsunuz Çiğdem Gold Boys maçı. İki çekişmeli maç. İki birbirini etkileyecek takım. Play-out için. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Serhat Hocam senden de.
Kusura bakmayın biraz, evet, zaman daraldıkça organizasyon ve burayı organize etmek biraz zorlaşıyor, takdir edersiniz ki. Hepinizi seviyoruz. Bir kusurumuz olduysa kusura bakmayın. Niyetlerimizi biliyorsunuz elimizden geldiğince.
Serhat Hocam.
Abone olalım arkadaşlar. Ailemizden, eşimiz, dostumuz, annelerimiz, eşlerimizi hepsini abone edelim ki sayımız yükseldikçe buranın, yani burada Golliga büyüdükçe takımlar da büyüyor.
Annenin telefonunu
Aynen öyle. Çok zor bir şey değil.
annen çok olmaz yani.
Zili aç.
Gir oraya abone ol. Çok bir şey değil. Oradan çaktırmadan bir de like yap. Tamam işte.
Aynen öyle. Bizim beklentimiz bu yönde. Teşekkür ediyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Maçları izleyelim.
Görüşmek üzere. Dur bekle, çıkmadım da. Tamam, kapat.